Arkadaşlar merhaba. Beyin Yakanlar serimizde bugün birçok offroad tutkununun bayıldığı bir kasayla birlikteyiz. Bu gördüğünüz 2023 Dubai kasa arkadaşlar. Halen Toyota bu kasayı üretiyor. Ülkemizde bu gördüğünüz araca 1985 kasaya daha doğrusu bu kupayı yerleştirdiler. Yani altı 1985, üstü 2023 diyebilirsiniz. Şimdi bu aracı araziye çıkaracağız ve de nasıl yapıldığını da size detaylı bir şekilde sahibi ve ustasıyla beraber izah edeceğiz. Evet Emre, hadi bakalım başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Aksiyon başlasın. Beyin yakan 2023 kupalı ama altı 1985 BJ75, önde de BJ70 3 kapılı olan.
Evet.
Bak bura falan çok bayağı zorlu yerler ha, şaka maka. Ay maşallah. Ay maşallah. Hayda, Fiorino nasıl gelmiş buraya?
<laughs> Evet.
<laughs> Şeyde bir gün Urallarla çıkıyoruz biz.
Normal düz yolda var.
Ural 6x6'larla. Bir baktık bir tane Şahin. Adam çıkmış oraya. Ulan dedik falan filan. Tabii ki de bunlar dağ çileği topluyorlarmış falan ama millet böyle aa Şahin bile çıkmış oraya falan filan demişti yani.
Normal yoldan gelmişler. O kadar uğraştık. <laughs> Tabii.
Gır gır şamata.
Oluyor bize de öyle. Şimdi bazen dostlarımızı götürüyoruz. Yani gidiyoruz, uğraşıyoruz 2 saat, 3 saat. Sonra bize diyorlar ki yolun sonunda bir binek arabayı görüyoruz. Ya diyor biz 2 saattir bunun için mi uğraştık? Ama keyfi o değil ki yani.
Keyfi orada bir. Aynen. Zaten oraya çıktıktan sonra illaki bir binek aracın çıktığı bir şey vardır yani.
Yani sonuçta illaki yol var yani.
Evet. Kesinlikle. Şu an 4 low gidiyoruz değil mi? 4 çeker.
Evet. Ağır devirde gidiyoruz.
Evet, süper.
Şimdi çamura falan gireceğiz.
Harika.
Belli kanallar tabii, gelmedik buraya da bakalım.
Bu arada arkada da kameramız var 360. O beni biraz korkutuyor.
Onlar biraz yolu karıştırdı.
Kilit var mı arabada?
Arka kilit var. Tabii şu an kapalı ama öyle ekstrem bir durum olursa açılır.
Sen direkt buradan çıkacaksın yani. Maşallah. Sana derinliğe.
Kışın daha yani kar mar yağ bu sene pek sezon olmadı.
Tabii daha güzel. Doğru. Ama bak bayağı bir
Çamur gelebilir camla.
öyle mi diyorsun? Tamam ama itinayla kabul. Hop, hop. Ay.
Biz buradan da gidebiliriz. Biraz kaçam.
Ya sen aksiyon yap, değişiklik olsun.
Ablanın bakış şey. Ya kafayı mı yediniz? Düz yol varken niye oraya giriyorsun bakışı?
<laughs>
Bak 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 bak. Bak. Nasıl giriyor çıkıyor vallahi. Aynı pozda biz de giriyoruz şu an.
Buralarda mesela şu an gözüküyordur. Çok yani insanlar kirletiyor buraları. Biz zaman zaman geliyoruz.
Ben de bunu anlamıyorum.
Buralarda
Çok güzel bir noktaya şey yaptın. Adam geliyor şurada dediğin gibi yiyor, içiyor, çöpünü bırakıp gidiyor ya.
evet.
Ya
Burası herkesin yeri yani. Bu neden yapılıyor? Duyarsızlık var.
ben şimdi bunu yapan adama ben öküz diyeceğim. Öküz hakaret olacak biliyor musun?
Yani kişisel diyaloğa da girilmiyor.
Heh. Yok girilmez abi. Adam öyle alışmış.
Tabii takibini yapmak da zor.
Bunlar falan bayağı baba yerler bu arada. Of of of. Vay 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 vay.
Bu ağacın anısı var. Ben de arabamı vurmuştum.
Ne vurdun mu oraya?
Evet.
Hadi ya. Of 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 of. Maşallah ya. Çok iyi çıkıyor keçi gibi ya. Lastikler bu ekstrem lastik olarak geçen lastiklerden değil mi?
Evet. Lakesi Ekstrem 38.
Maşallah. Evet, tepeye çıktık mı? Ya bir şey söyleyeyim mi yalnız? Şimdi bunu şeyde verirken tabii videolarda çok iyi veremiyoruz. Ne yaparsan yap şu diklik, şu arazinin zorluğu videoda çıkmıyor arkadaş.
Belli olmuyor.
Yani öyle bir olay var. Sonra geliyor ya ben oraya Şahin'le çıkarım. <laughs> Burada bayağı baba ha. Ha, orada bayağı dik bir yermiş ha. Hadi bakalım sıra bizde.
Takıldık biraz.
Ömer iyi çıktı ha.
Evet.
Kaptırdı.
Low'da değil mi? Oo.
Hani bak. Kontrol etmem lazım.
Yok mu? Low'a geçmedi mi?
Yok. Bir düzlüğe çıkalım.
Hı hı. Ulan Cüneyt Arkın gibi gidiyorsun geriye ha.
<laughs>
Maşallah. Sen buradan inerdin de yanında başında, yani başı beladan kurtulmayan bir adam var yanında. <laughs> Ondan olabilir valla.
Değil mi? <laughs> Bir hupları kontrol edeyim. Ufak bir aksaklık var orada da. Devam edeceğiz.
Bir aksaklık var. Araçta olabilir. Araç çok yeni daha. Arazi ilk kez bizimle çıkıyor arkadaşlar. Ama tabii benim araçta olmam yetiyor. Başımız beladan kurtulmuyor maalesef. Bakın şöyle bir ortamdayım şu anda. Şimdi ne yapılıyor? Emre bakacak neymiş sıkıntısı diye. Ama derinliğine bir bakmanızı istiyorum şuradan. Gerçekten zorlu bir koşul.
Tamam, devam edebiliriz.
Edebilir miyiz?
Aynen, sorun çözüldü.
Ver coşkuyu. Hadi bakalım. İşte bu. Süper. Güzel iş. Evet, çıkmayı başardı.
Şaft
Şimdi sıra bende. Ben de yürüyerek çıkıyorum. İyi oldu ama.
Kaçta çalışıyor bu araba? 2'de çıktı araba.
Çıktığımız yer.
Önler hiç dönmedi yani.
Bakalım Emre'den öğrenelim neymiş sıkıntı.
Arazi şanzımanda ufak bir problem vardı. Onu hallettik, devam edeceğiz.
Öyle mi? Ömer helal, tek seferde çıktın ha.
Vallahi sıkıntı yok abi. Normalde burada çıkar, demek ki ufak bir şey oldu, sıkıntı.
Aynen, çok rahat çıktı ama mekanik bir sıkıntıdan dolayı. Bakar mısınız arabanın haline?
Ön dönüyor şu an.
Tamam.
Şaft dönüyor yani.
Tamam. Bağla tekrar.
Yani aktarmada sıkıntı olduğunu düşündü. Önden çekiş devre dışı gibiydi. Ondan dolayı kalıyordu muhtemelen.
Dört çeken manuel ya bunların.
Hı.
Muhtemelen diş dişe oldu, sıyırdı gibi oldu ama sıkıntı yok.
Tam.
Hani bir problem yok arabada. Ama işin güzel de iyi çevirdi ya.
İyi, süper.
İlk kez offroad'a sokuyorum abi ha.
Vallahi.
Arabayı ilk kez offroad'a sokuyorum ama iyi çevirdi.
Süper. Mehmet. Sen tanıştırdın arkadaşlarla beni. Takipçilerimizmiş, sana tok getirdiler. Sarı tok, basık tokun sahibi, hatırlarsınız. Sağ olsun kendisi.
Ethem abinin sayesinde biz de arkadaşlarla tanıştık.
Eyvallah, ne güzel işte bak. İyi oldu ya. Ya macera işte böyle olunca daha güzel oluyor.
Tamam.
Aksaklıkları seviyorum.
Bazen oluyor.
Evet, aksiyonu bol oluyor. Ya bir de şöyle bir şey. İnsanlar şimdi videolarda izliyorlar. Bazı insanların videolarında her şey çok mükemmelmiş gibi izliyorlar.
Tabii ki de öyle değil. Çok başımıza geliyor yani.
Evet.
Gece yani çok basit bir şey. Yani lastik mesela jant kırılıyor. Yani olmaması gereken bir şey aslında. Çünkü yanakları kalın lastiklerin. Yani hava esnemesi süspanse ediyor yanaklar. Ama işte oluyor bazen, kalıyorsun çok ufak basit bir şeyden.
Aynen.
Veya kanalın içinde arabanın altından o bir hortum, bir yakıt hortumu, bir şey, bir dal giriyor. Oluyor yani.
Kesinlikle yani arkadaşlar bu işler öyle mükemmel gitmiyor ağırlıklı olarak.
Tabii.
Mutlaka bir sorun çıkıyor. Siz olmazsanız ekipteki birinden çıkıyor.
Tabii.
Ha, ama bu işin de tadı tuzu bu.
Kesinlikle. Biz yani keyif alıyoruz bu işten.
Bir de şöyle aynen yani bu da bir restorasyon sonuçta bak. Belli yaştaki araçları 85'e 90 işte 2023 kupa. O araba 85 civarı olması lazım galiba.
Evet.
Yani bunlar da klasik araçlar yaşları itibariyle ve de ne yaparsanız yapın mutlaka bir sorun çıkacak. Yaparken, sürerken her şekilde çıkacak. Yani bu iş mükemmel bir şey değil. Bak yerler falan ne biçim aslında normalde şey olsa çatır çatır arabaya da zarar verir. Birçok arabaya ama burada tankla gider gibi gidiyoruz yani.
Tabii. Son düz yolda gezmiyoruz sonuçta.
Dalları kesmişler burada.
Yani mükemmel bir araba olsa bile arazide bir yerini kırıp bir problem çıkarabiliyor yani.
Evet, bunu bilmek lazım arkadaşlar. Yani her şey o kadar toz pembe değil. Ne restorasyonda, ne offroad aracı yaparken ne de bir başka bir şeyde bunlara alışacaksınız. Yani bizim başımıza <laughs> gelenler pişmiş tavuğun başına gelmeyebiliyor. Ondan dolayı her şey toz pembe değil. Bunların Masrafına, zamanına, ustaların nazına. <laughs> Sen de ustasın ama sen burada akrabalıktan kurtarıyorsun yani.
<laughs> Evet. Doğru.
<laughs>
Aslında ben onları bekletebiliyorum yani.
Doğru.
Bir de ekonomisi belli herkesin.
Kesinlikle.
Çünkü maliyetli bir spor. Zorlanıyor.
Hele şu artışlardan sonra artık iyice çetrefilli yani.
Tabii. İyice evet. Yani şöyle bile oldu. Bu arabalar da çok değerli olmaya başladı.
Tabii.
Yani eskiden daha uygundu. Kimsenin gözüne gelmiyordu. Ama şimdi öyle değil.
Sonra
Camı bir kapatayım.
cam açıkmış. Çekip alıyor vallahi ha.
Kuvvetli.
Sorun neymiş tam olarak senin arabada?
Bunda mı?
Ha aynen.
Az önce geçen.
Ha aynen.
Yani bunların arazi şanzımanlarının üstünde gerçi bütün arazilerde de oluyor. Şimdi çatal denilen bir şey var. Low'dan 4'e, 4'ten 2'ye geçiren mekanizma.
Hı hı.
Onlarda da içinde bir 6'lık 8'lik misket bilye diyebiliriz. Bir de yay var. Bunların da zamanla tansiyonları düşüyor. Yay tansiyonu. Düştüğü zaman da viteste durmayabiliyor, atma yapıyor. O şekilde bir problem yaşadık az önce.
Ha, olmuş yani. Bir bakım gerektiren bir şey yani sonuçta.
Çok çok basit bir şey.
Evet ama işte yolda bırakabilir.
Geçen yani 4 tabii
Bilinçli olmasan şimdi sen biliyorsun ustasısın ama şimdi şöyle bir şey var.
doğru.
Bu arabayı yeni almış. Hadi bakalım ne yapacak abi? O zaman geri geri gidecek, macera bitti. Veya çektirecek kendini başka bir araca. Vinç var mı sizin arabalarda?
Bu arabada yok. Öndeki arabada var.
İyi tamam. Sonuçta böyle arabalarda bir de genellikle çift çift gidildiği zaman her zaman daha mantıklı.
Ekip olmadan olmaz. Tek başına offroad olmaz yani.
Olmaz. Bakar mısınız arkadaşlar ya?
Telefonu çekmediği durumlar oluyor.
Doğru. Evet. Burada kuşa yem olursun vallahi ya. <laughs>
Mahsur kalınabiliyor. Kar
Bura bayağı bir şeymiş ha. Ben dışarı çıktım bu arada. Orada bayağı aman be. Maşallah. Çıktılar.
Orada bakın şöyle bir yerden geçtiler. Yani gerçekten bayağı zorlu bir yer. Ne yaptınız?
Canavarları görüyorsun.
Vallahi bak az buz bir yer değildi ha buralar.
Parkura bak. Ki parkurda çok derin çukurlar var.
Yo yo, çok derindi. Gerçekten zaten araba şekilden şekile girdi. Tabiri caizse yatırıp kaldırdınız yani.
Aynen olan Mehmet oldu. Arka koltukta Mehmet bir sağa bir sola gidiyordu Mehmet abi.
Evet evet.
Kameramız sağlam benim de.
Kamera sağlam, 360 kameraya. Vallahi iyi dayanıyordu ha.
Vallahi bakalım.
Bir kontrol edelim yine de. Buradaki tehlike şu, sol taraftaki çukura düştün mü arabayı devirme ihtimalin olabilir.
Evet, kanal. Tabii.
Çok dik bir yer olmasa da çok dar bir yer.
Ufak ufak bir hareket, evet.
Evet, ufak bir hareketle orada tak yatırabilirsin sol arabayı yani, değil mi?
Bir de hızlı geçmek biraz daha önemli.
Değil mi? Bir önce geçip.
Rahatlatıyorsun yani. Frene basınca kayma yapıp düşme oluyor.
Evet. Oo, burada bayağı bir güzel su geçişimiz var.
Evet.
ATV'ciler de orada eğleniyorlar. Bunlar, bu ATV ekibi de bir ayrı bir alemdir ha.
Evet.
Abi bana çok güven vermiyor. Gerçekten hoşlanmıyorum ATV'den. Hani kafesli falan olsa eyvallah da.
Çok soğuk havalarda problem oluyor. Burada böyle irili ufaklı göller var.
Bak adam motosikletle gelmiş. <laughs>
Evet, yemek sepeti. <laughs>
Oo, bura bayağı dikmiş be. Süper.
Nasıl?
Gayet iyi. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Bu vatandaşlar buradan inmeye çalışmayacak herhalde.
İnşallah inmez.
Bence inemez oradan. Çıkmak hani bir derece de. Bak ama çıkıyorlar vallahi. Şimdi ATV'ci arkadaşlar bize şov
Olmuş mu?
Geç kaldım.
yapacaklar. Buradan çıkacaklar çünkü buradan bir arabanın çıkma ihtimali pek yok.
Şeyden mi? Koldan sebep mi yani?
Hadi bakalım.
Şaft dönüyor. Ama dört taşlı da gitmiyor.
Kötü. Kötü oldu.
Çok rahat çıkıyor ama ya.
Sanırsın kasis geçiyor. Şimdi isterseniz Dubai kasa aracı nasıl yapmışlar? Nasıl bir macerayla bunu elde etmişler bu kupayı? Onu öğrenelim.
Ya.
<laughs> Seviyor, sevmiyor.
Evet, keyifler yerinde arkadaşlar. Ömer aracın sahibi, Emre de ustası. Hangi uyanık Trabzonlu'nun kafasının altından çıktı bu?
Ama <laughs> herkes Trabzonlu olunca ortaya bu çıktı.
<laughs> Emre sen de bütün ustalık işini mi yaptın?
Evet.
Civatasından tut bilmem nesine kadar her şey sana mı ait?
Evet, bana ait ama destek aldığımız konular var.
Evet, çırakları bizdik.
Yani tabii onların da büyük emeği var.
Ha, çıraklarda sahipleri var. Çok.
Tabii ki de gecemizi gündüzümüzü harcadık. Sıfırdan böyle elimizden gelen usta olduk biz de bu arabada.
Bu kupayı nereden buldun arkadaşlar? 2023 kupa nereden çıktı ya?
Ya şöyle söyleyeyim Ethem abi, bu bize birazcık sürpriz oldu. Biz bir tane kupa aldık. Aldığımız kupa dedik hani sadece sağdan direksiyonu, sadece kupa vardı. Dedik onu toplarız, öyle yaparız, böyle yaparız derken sonra baktık ki sürpriz olarak İzmir'de böyle bir kupa tamamen satılıktı. Kasası da kupası da tamamen bu şekilde paket haldeydi. Dedik bir masraf yaptık, bunu da alalım. Emre benim kuzenimdir.
Akraba indiriminden faydalandılar.
6 aya yakın bir süreydi.
Evet.
Belki daha fazla olabilir. Bayağı bir çaba sarf ettik. Hani çok yorulduk ama değdi.
Peki aracın altı 1985 model J75 değil mi?
Evet.
BJ75 hatta, yani pick-up kasa.
Evet. BJ75. Kamyonet.
Yine bir değişen bir şey yok.
Aynen.
Doğru muyuz?
Evet, doğrudur. Altı orijinal.
Ne kadar sürdü bu iş? Onun üzerine bunu inşa etmek.
Yaklaşık 5-6 ay civarı sürdü. Ara ara boşluklar verdiğimiz oldu. Ama totalde 5-6 ayda bitirdik.
Yani çünkü parça beklediğim zamanlar oldu. Yurt dışından parçaları geldi.
Tabii.
Ya en basit kaput açmanın bile parçasını Japonya'dan getirttik.
Kilidi değil mi? Kaput
Evet.
Tabii canım,
kilidi.
Evet.
tabii ki de kaput kilidi.
Ama kupa bayağı dolu bir şekilde geldi değil mi? Neler vardı kupanın içinde?
Tabii ki de. Yani tabii ki 2023.
2023 değil mi kupa?
2023.
Kuponun için şnorkel olsun. Yani şöyle söyleyebilirim size özetle, kuponun torpidosu, koltukları hariç her şey geldi. Döşemeler hariç.
Taban plastiği.
Taban, deri hepsi geldi.
Hep ustamız yaptı.
Peki koltuk döşemesi?
O arabanın ciddiyetini gösterdim o da. O da elinden geleni yaptı. Güzel de oldu yani.
Torpidosunu, koltuklarını eski arabamızı 85 modelki arabamızdan güncelleyerek sıfır hale getirerek yaptık.
Vallahi harika iş. Birçok offroad tutkununun yapmak istediği bir şey yapmışsınız. Arkadaşlar bir de şöyle bir olay var. Biliyorsunuz bu araçlar Orta Doğu'nun olmazsa olmazı. O çöllerde ne görebilirsiniz? Japon aracından başka bir şey göremezsiniz. Nissan görürsünüz, Toyota görürsünüz, Mitsubishi görürsünüz. Bu araçlar gerçekten kolay kolay bozulmuyor. Ben de birçok kez arazilerde şahit oldum. Yani ömürlük, adeta Japonların Torosu diyebiliriz değil mi arkadaşlar?
Evet,
Kesinlikle.
Bakın bir ifade buldum böylece.
kesinlikle.
Toyotacıyız. Toyota'yı da bırakmayı düşünmüyoruz.
Evet, Japoncu, yani bak Toyota'cıyız diyorsun, Japoncuyuz bile demiyorsun yani.
Evet. Yani şöyle 27-28 inç lastiği çıkartıp böyle bir lastik koyuyoruz arabaya ve altı orijinal.
Ve uzun yıllar kullanılıyor. Sıkıntı yok.
Yani sen diyorsun ki bu arabanın altına ben hiçbir şey yapmadım.
Diferansiyelleri orijinal.
85 araba aynen duruyor mu?
Evet, şanzımanı orijinal. Ekstradan arkada bir havalı kilidi var.
Tek o var.
Evet.
Tamponlar falan hep orijinal mi? Önde, arkada.
Evet, tampon.
Onların hepsi kitle birlikte geldi. Yani kupayla birlikte geldi değil mi?
Evet, kesinlikle kupayla birlikte geldi. Şaseye bağlama noktasında ufak modifikasyonlar yaptık tabii.
Yani hani retro modern ve hala üretilen bir kasa olmuş olması bu aracı gerçekten çok özel kılıyor. Siz de herkesin merak ettiği bir şeyi yapmışsınız yani.
Daha doğrusu herkesin böyle televizyondan izleyip de hani offroadçıların diyeyim daha sonra sürmek isteyip de böyle heveslendi arabayı yaptık.
Aynen.
Evet evet,
Öyle oldu.
Yani videolarda görüp yani bu araba neden Türkiye'de yok diyorduk.
muhteşem iş.
Bir olsa diye gerçekleştirdik.
Motor ne yaptın? Bir de motoru açsana. Bakar mısın?
Aslında normal ölçüsü de
Yetişmek de mümkün değil. Kaç santim yükseldi yaklaşık araba normal standart haline göre?
Lastiklerle beraber 30-35 santim yüksek.
Bu arada şöyle de gösterelim. Aslında şu 70 kasa arkadaşlar bakın.
Evet.
Normal 3 kapılısı.
BJ70.
Bu aracın altındaki yapı buna benziyor yani sonuç olarak. J70 olarak geçiyor değil mi?
BJ70. Bursa Jandarma 70.
Tamam, BJ70.
Evet.
Bunun pick-up olsaydı 75 olacaktı.
O da bu.
O da bu.
<laughs> Evet.
Aynen. Ama hani şöyle üstü değişik şu anda sonuç olarak.
Tabii. Biz aracı aldığımızda Mitsubishi motor vardı üstünde. 3.9 turbolu, mekanik pompalı bir motor vardı. Bu motor da eski motoruna göre gayet kuvvetli. Biz ilk aldığımızda bir tereddütümüz vardı. Yani bu motoru değiştirelim, daha güçlü bir şey koyalım. Kupa işi işin içine girince biraz da tabii maliyet önemli. Bu sezonluk bu motorla devam ediyoruz. İlerleyen zamanlarda değişecek.
Evet.
ya şimdi ustam şöyle bir şey var.
Bu neyin motoruydu beyler bu arada?
Hani bu Mitsubishi Canter 3.9 motor.
3.9 sıralı 4.
Tabii.
Evet.
Ama
Evet ama
Dizel.
şöyle bir şey de var.
intercooler'ı da yapıştırmışsınız.
Evet.
Intercooler var. Turbomuzu yeniledik, sıfırladık turboyu, enjektörleri sıfırladık. Yani şöyle yaptık. Arabayı sıfır haline getirdik. Komple şaseye baktık. Motor böyle dışarıda öyle duruyordu. Dedik ne yapalım? Ya bunu yapmışken turbo yapalım. Turboyu yapmışken enjektör. Ya enjektörü yaptık. Niye mazot pompasını yaptık? Bir baktık araba motoru komple sıfırladık.
Vay be. Öyle olur zaten. Bir çıkarsın bu işlerde.
Aynen ama tadı da öyle çıkıyor.
Hepsini yapar gidersin.
Tam yapalım, bir Türklerin bir muhabbeti var da bir işi yaptı mı tam yapmak.
Evet.
Tam yaptık işte.
Allah helal olsun. Bu arada bakın arkadaşlar üstte bu çıkıntılar vardır bilirsiniz. Şuradan görünüyor.
Aynen orijinali o.
İşte bu intercooler için kullanılır. O soğutucu yani turbo soğutucusu da diyebilirsiniz artık ne derseniz. Bu önemli bir şeydir. Çünkü bayağı bir zorlanıyor araba. Arazide özellikle çamur, kar gibi durumlarda çok yüksek bir şekilde patinaja düşerek çıkıyor birçok yerde. Ne oluyor? Turboda belki de lastiğin döndüğünün 100 katı 1000 katı hızla <laughs> dönüyor yani öyle söyleyeyim size.
Tabii ki de ya.
Güzelce soğutulması gerekiyor. Peki beyler, böyle işte süspansiyonda, lastiklerde yaptığınız şeyler neler? Onları da bir öğreneyim sizden.
Makasları arabayı yaparken söktük tabi, düzenledik hepsini. Gerekli burçlarını vesaire değiştirdik. Diferansiyelleri de içlerini açtık. Tabi yaşından ötürü bir yorgunluk vardı, rulman yorgunluğu. Rulmanlarını yeniledik, keçeleri vesaire. İç bakımını yaptık. Bu arabada da Toyota'nın 9.5 dingili var. Fabrikasyon çıkış hali. Gayet de yeterli. Şu an 38 lastiği rahat bir şekilde çeviriyor yani.
Çok hızlı bir şekilde çeviriyor.
Bu eski kupayı sökerken de tabi bazı aşamalardan geçti. Şaseyi de komple temizlendi. Normalde böyle değildi şasisi. Komple temizlendi. Eksik yerlerini düzenledik. Tekrar boyandı. O şekilde yeni kupayı üstüne koyduk.
Beyler hepinize çok teşekkür ederim.
ATV. Biz teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Gerçekten çok eğlenceli bir arazi macerası oldu. Katkılar müthişti, aracınız müthişti. Her şey çok güzeldi. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Tabii arkadaşlar bitmedi. Biz mangalımıza devam edeceğiz. Böyle yeri bulmuşuz, mangalsız geçilir mi? Geçilmez tabii ki de. Beyin Yakanlar serimizde aynen devam edecek arkadaşlar. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemeniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.